Rüyada köpek dövmek. Köpek dövmek, içsel öfke, hayal kırıklığı veya sosyal ilişkilerde yaşanan çatışmaların ifadesidir. Bu rüya, agresif duyguların farkında olmanız ve bunları kontrol altına alma ihtiyacını gösterir. Ayrıca çevrenizdeki güven sorunlarına veya dostluklarda yaşanan problemlere işaret edebilir. İçsel gerginlik, kızgınlık ve stres psikolojinizi etkiliyor. Bu duygularınızı sağlıklı yollarla ifade etmekte zorlanıyorsunuz. Sosyal ilişkilerde çatışmalar olabilir ve bu durum sizi rahatsız ediyor. Yakın gelecekte öfke kontrolü ve iletişim sorunlarına dikkat etmeniz gerekecek. Çatışmaların çözümü için yapıcı davranışlar benimsemelisiniz. Geçmişte yaşanan anlaşmazlıklar ve kırgınlıklar hala etkisini sürdürüyor. Bu rüya, bu duygularla yüzleşip çözüm arayışıdır. Köpek dövmek, öfke ve çatışmaları simgeler. Duygularınızı kontrol edip ilişkilerde denge sağlamalısınız.